Evet arkadaşlar, şu an aracımızın şarjı %18, 68 kilometre menzil gösteriyor. Geçenlerde bir video paylaşmıştım Geldol kampanyası ile ilgili. O videodan bakabilirsiniz kampanyanın detaylarını. Şimdi tekrardan o kampanya için gidiyorum. Umarım boş yer bulurum. Hem de şunu çekmiş olacağım. Yani %18, %10, 15, 20'lerde taktığınızda ne kadar sürede ne kadar şarja çıkacak araba bakacağız. Oradaki istasyon 100 kW'lıktı. Şarjnet'in 100 kW'lıktı. Ben geçen geldiğimde <clears throat> tabii %70'de DC'ye taktım. %40'larda AC'ye takmıştım. %70'de DC'ye takabildim. Dolayısıyla yüzdem çok yüksek olduğu için 100 kW'lık cihazda bana 54 kW'la genelde şarj ettirdi. Zaten %80'lere geldiğimde de tabii bu oran %10, 14 kW'lara kadar düştü. Şimdi bakalım %18 belki gidene kadar 16 olacak, 14 olacak bilmiyorum. Zaten onun videosunu da çekerim. Bu şekilde taktığımda kaç kilowatt hız verecek birincisi, bunu göreceğiz. İkincisi de %15-20 arasında şarja taktığımızda işte %80-90'lara kadar ne kadar sürede şarj etmiş olacak, onu da görmüş olacağız. Bakalım, gidiyoruz. Az kaldı Özdilek'e. Eskişehir Özdilek AVM bu arada. Evet arkadaşlar, selam. Çok doluysa diye çok korktum ama değilmiş Allah'tan. Şu anda %18 ile gördüğünüz üzere şarja başlattık. Şu anda şarjımız başladı. 32 kW, 49 kW, %18'deyiz. 57 kW, 66 kW, 75, 78. Evet, 78'de zannedersem 80 civarı verecek. Aslında daha fazla vermesi lazım. Yani sonuçta %19, %18 ile hatta girdim. Yani 100 kW'lık bir cihaz bu. Ama 78 kW'la veriyor şu anda. Evet, %20 olduk bile. Yani daha aradan 10 saniye geçti. %20 olduk. 78 kilo. Evet, 78 kW hızla şu anda veriyor. Yan tarafta da AC'si var. Ben geçen ilk etapta buraya takmıştım. Burası DC doluydu. Sonra DC boşalınca %70'de AC'ye geçirmiştim. 54 kW'larla veriyordu. Şu anda %78 78 kW'la veriyor. Bir problem yok. %21 olduk. 1 dakika 45 saniyede %3 şarj verdi. Şu anda %4 oldu hatta. Oldukça hızlı yani. Ben şimdi burada bir yarım saatten daha az sürede takılırsam %80'leri görürüm diye düşünüyorum. Ücretsiz bir şey olduğu için kartı da uygulamaya tanımlayamadım. Dolayısıyla uzaktan bakamayacağım, göremeyeceğim. Diğer ZES olsun veya e-şarj olsun, onların uygulamaları gibi şarjımı göremiyorum. Dolayısıyla arada bir iner bakarım. Şimdi yukarıya çıkayım, bir çay içeyim. Yemek yemiştim zaten. Görüşürüz. Durumlar böyle. Arabanın içinden de bakalım. %24 olmuş. 90 kilometre. Şu anda evet %24. Arabamız da 13.063 kilometrede. Evet, aracı bıraktım. Şu an alışveriş merkezindeyim. Yukarı doğru çıkıyorum. Bu kısımları da niye çekiyorum? Yani normal bir şekilde arabayı park ettikten sonra yukarı yemek bölümüne, çay bölümüne vesaire buralara çıkana kadar ki geçen süreyle zaten araç yani bayağı bir şarj olmuş oluyor. Bunu da size göstermiş olacağım. Evet, çayımı aldım. Hiç kalabalık yoktu. Hiç de oyalanmadım. Çayımı aldım. Burada manzara eşliğinde bir çay içeceğim. Sonra aşağı ineceğim. Bakalım ne kadar şarj olacak. Ezan okunuyor. Sonrasında yatsı namazını da burada kılabilirim belki. O esnada arabada baya bir şarj olmuş olur. Çok kalabalık değil. Cuma akşamı olmasına rağmen sakin. Neyse, ben hızlıca çayımı içeyim de bir an önce aşağı ineyim. Şimdi çayımla beraber sigara içiyorum. Sigaram bitince çayımı alıp aşağı ineceğim. Yanlış anlaşılmasın. Çay çok sıcak çünkü bunu bitirene kadar beklersem baya bir zaman geçer yani. Şimdi sigaramı bitirdim, aşağı ineceğim. Ve arabanın durumuna bakacağım. Size de göstereceğim. Evet, şimdi aşağı doğru iniyorum. Çayım elimde. Arabanın yanına doğru gidiyorum. Evet, otoparka indik. Yani bir tane şarj istasyonu var. Geldiğimde boştu. Hiç gelen giden yok. Enteresan. İki tane diyebiliriz gerçi ama yani birisi AC, birisi DC. O yüzden bakalım ne durumdayız.
55 kW'la %68 olmuş 21 dakikada. 18 ile girmiştik. %18 ile girmiştik. 24 kW enerjiyi şu anda bedava almışız. Geçenkine döndü işte şu anda. %70 ile girmiştik geçen de. 54-55 kW'larla vermişti. Şu anda da %69 olduk ve 55 kW'la veriyor. Ama yine de yani 21 dakikada güzel değerlere ulaşmışız. 18'den 69'a çıkmışız. Güzel. Arabanın içinden de göstereyim. Bir saate tam fullenir diyor. 69-70 oldu şu an. 250 kilometre menzil veriyor. Evet. Durumlar böyle. Evet arkadaşlar, ben birazcık abarttım. Bir de namaz kıldım. 39 dakika olmuş ve %87'yi doldurmuşuz. Şu anda 14 kilovata düşmüş hızımız. 39 dakikada %18'den %87'ye çıkmış olduk. Yani bu içten yanmalı kullanan araçların konuştukları bazen çok gülünç oluyor yani. İşte diyorlar ki ya ben diyor 2 saat onu mu bekleyeceğim falan diyor. Şimdi ben yukarı çıktım. Bir çay içtim, sigara içtim. Çayı da beklemedim. Ha. Sigarayı bitirdim, çayımı alıp aşağı indim. Bir de namaz kıldım. Hepsi bu kadar. Ekstra harcadığım bir zaman olmadı. Bir de yemek yediğinizi düşünün. Ben sadece çay içtim. Yemek yediğinizi düşünün. Ayrıca bu arkadaş 100 kW'lık bir cihaz ama zaten bana 70 küsürlerle vermeye başlamıştı. Videonun başında biliyorsunuz. Yani daha büyük 160'lık, 200'lük belki var mı? 300'lük, 400'lük bilmiyorum. Bunlar var diye biliyorum. Gerçi bizim arabamız Citroen EC4X olduğu için zaten 100 kW'a kadar DC'de destekliyor. AC'de zaten 7 kW destekliyor. Ama yani yine de daha yüksek bir cihaz olsaydı 100 kW'ı tam manasıyla belki verirdi. Ve bu 39 dakika değil de 35 dakika olurdu, 33 dakika olurdu. Yani bazen gerçekten uzun yolda da bu oluyor. Lavaboya girip çıkana kadar zaten yeterince sizi götürebilecek, menzili elde edebilecek, kilometre yapacak enerjiyi zaten almış oluyorsunuz. Şimdi bazen diyorlar işte ben 1 saat 2 saat onu mu bekleyeceğim, şunu mu bekleyeceğim. Emin olun bazen yollarda görüyorum benzin kuyruklarında. Hani ben yani bir çay içmeyle onlardan daha çabuk şarj edip çıktığım zamanlar oluyor. Böyle bir durum var yani, enteresan. Ben şu anda mesela benim bu şarj bana yeter.
Çıkabilirim. Durabilirim. Bir işim de yok. %87. Zaten 13 kW'a kadar da düşmüş. Bir 2-3 dakika sonra çıkarım. Durumlar böyle. Evet arkadaşlar, ben şimdi artık çıkacağım. Bir 3-5 dakika daha bekledim. 52 dakika olmuş tam olarak. %93'e gelmiş. 14 kW'a kadar da düşmüşüz. Artık beklemenin bir manası yok. %93 zaten yeterli bir değer bence. Şimdi artık şarjımızı bitirebiliriz. 53 dakikada şarjımızı bitirdik. Yeşil ışığımız, kırmızı ışığımız da sönmüş oldu. Bu videoda böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.